Merhaba arkadaşlar. Şimdi kulübemizdeyiz. Keçilerimizi salacağız. Yağmurlu bir gece ve sabah vardı. Hava artık iyice buz. Yanımıza bir şişe su aldık. Sıkı sıkı giyindik. Şimdi hayvanları salalım yavaş yavaş. Ondan sonra günün kalanında ne yapacağımıza bakarız. Burada atımız otluyor. Bu arkadaş Nalan dediğimiz uyuz karı. Burası bizim çayır. Ailemizin ateşi. Orada Gazi var. Burada keçiler var. Gidelim bir kızların yanına. Bir çağıralım onları. Kimisi içeride hala geceden kalma otları tıkırdıyordur ama gelsinler artık, meraya gidelim. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Çağırdık kızları ve geliyorlar. Gazi gel. Buradan meraya doğru yavaş yavaş açılalım. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Zillerin hepsi burada. Ziller takırdak. Burada içeride kalan olmamıştır. Gel gel. Gel gel. Yeks, yeks, yeks. O tarafa gitmeyelim. Burada aşağıda pamuklar var. Pamuk otları. Biraz pamuk yemeye gidelim. Değil mi? Hey gidi koca ahlat ağacı. Bir sürü kuşa yuva. Koşturuyorlar. Gel gel.
Şimdi pamuklara abanacaklar. Burada yenmeyen mantarlardan var. Çimen mantarının her çeşidi yenmiyor. Göstereyim bunu. Bu mesela yenmeyen çeşidi çimen mantarının. Bakın böyle normalde buranın kıpkırmızı olması gerekiyor. Kıpkırmızı değil bu. Bakın rengi başka. Daha açık. Bunlar yenmiyor. Yetişelim şu kızlara. Bugün Poyraz kuvvetli. Bu kuvvetli Poyraz nedeniyle güney yamaçlarda gezinmeyi düşünüyorum. Bakalım. Eğer kızlarla anlaşabilirsek <clears throat> güney yamaçlarda gezeriz. Anlaşamazsak ben üşüyene kadar onların istediği gibi davranırız. Sonra gene benim istediğime çekeriz işi. Her zaman onların istediği olmaz. Her zaman benim istediğim de olmaz. Bir ara karar bulmak lazım yani. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi pamuğa daldılar. Pamuk otu. <clears throat> Pamuk otu şu. Pamucak deniliyor. Bir kısa çalı. Keçiler seviyor. Kış aylarında severek yiyorlar. Yer yer tabi gösteririz onları. Böyle biraz aşağılara doğru gitmelerinde yarar var. Oralarda daha düzgün pamuklar var. Oy. Hopacık. Birden yeme koşsunlar, alışsınlar öyle istemiyorum. Şu ilk hızını alana kadar bu göçüklük diyoruz buraya. Bu göçüklüklerde gezinsinler. Bu üzerinde bulunduğum pateka şöyle işaretlerle işaretli. Bunlar Artemea yolunun Yol işaretleri. Gönen'de, Balıkesir Gönen'de, Kınalardan başlayan, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 280 kilometrelik orta zorlukta bir parkur. Çok güzel dağlık ormanlık alanlardan geçiyor. Bakın burada da bir işaret var. Bu istikamette ormanların, dağların içinden yürüyüş yapmak keyifli. Gel gel. Şşt, şşt, şşt. Yamuk beygir var bir tane, en önden gidiyor. Sürekli sürüyü ileri ileri çekiyor. Yamuk beygir diyorum ona çünkü böyle yamuk yamuk çiğniyor çiğnerken, geviş getirirken. Şimdi yanına inersem görürüz. Bir de beygir gibi kulaklarını kısıyor ve da dıgıdık dıgıdık gidiyor. İşte bu arkadaş yamuk beygir. Aha da bu. Kız. Gördün mü yamuk çiğniyor. Hey! Hey! Bunlar şimdi buradan döndürsek mi? Döndürmesek mi? Döndürsek mi? Şşt, şşt. Döndürelim. Aa! Şşt, kızım. Dön. Buradan aslında aşağılara insinler isterim ama şu anda o iş beni aşar. Şşt, şşt, şşt. Hey! Bizi kayıp düşürme ha. Aha da kırçalar önden önden gidiyorlar. Şşt! Nereye koşa koşa? Ha? Şşt, şşt, şşt.
Şöyle bol pamuklu bir yere geleceğiz birazdan. Orada biraz daha yavaşlayacaklar. Onlar da onu bildikleri için lapırdatıyorlar, koşturuyorlar. Şşt, hey! Ben de koşturuyorum tabii. Şşt, şşt, şşt. Ama bir tık alttan götüreceğim onları bugün. Şşt, şşt. Bu telaş niye? Nereye? Şşt, şşt, şşt. Hey! Hey! Evet, böyle gitsinler. Artemis, Tanrıça Artemis adına oradan esinlenip Artema yolu adını oradan vermişler. Bu kıvrık. Çok uslu bir arkadaş. Şu mavi tasma gibi olan şey de GPS. Bir arkadaşım köpekleri için almıştı. Şu anda o İstanbul'da. O yüzden bana ödünç verdi. Şimdilik onu ben kullanıyorum. Tabii şu an yanımda telefonum yok. Hayvanların nereye gideceğine bakamayacağım için telefonu şarja koydum. Kulübede kaldığım için kulübede elektrik yok. Doğumlar yaklaştı. O yüzden kulübede kalıyorum. Başka nedenleri de var tabii. Benim yukarıda kendi sayam var. Biz ağıllara saya diyoruz buralarda. O saya çok çamur oldu. O çok çamur olduğu için biraz kurusun diye burada aşağıda rahmetli amcamların bir sayası var. Yanında da kulübesi var. Oraya getirdim hayvanlar. Bir süre orada kalacaklar. Yabani gelir, bir şey olur falan filan diye. Yahut doğum olur. Hayvanların başında duruyorum. Ne yapalım? De böyle şeyler. Şimdi düzgün pamukları buldular kızlar. Biraz yavaşladılar. Oba.
Bu gördüğümüz yönde Yenice tarafı bu yönler. Benim güneydoğum. Lodos hattı yani. <clears throat> Buradan öteye Kaz Dağları falan var işte. Öyle Yenice'ydi, Kalkım'dı. Dağları takip ettim mi oraları var. Hoppacık. Anda pamuk otları bunlar. Bak yaprakları böyle. Hafif tüylü. Burası da böyle. Küçümen küçümen çalılar. Sabah gezintimiz böyle olacak. Bu yamacı tekrar geriye doğru döneriz. Ya da yamacın etrafından döneriz. Artık kızların keyfine göre bakacağız ona. Ondan sonra çayır çimen merasında biraz otlarız. Yukarıki sayaya yem koydum. Belki birazcık yem yerler. Öyle olur.
Oy, keçiler yavaş yavaş yokuşlardan çıkıyor. Bu sırada ben de gidip kulübenin ateşine bakayım. Bunlar böyle herhalde hızlanmazlar diye düşünüyorum. Hızlanırsalar da zilleri duyar koşarız. Koşa koşa geliriz. Bahsettiğim çayırdaki bina bu. Saya bu. Şimdilik kuru diye buraya kapatıyorum. Çayırda eskiden hayvan bakılırdı. Bu bina kuzu kaşağıydı. Yanında bir tane derme çatma daha saya vardı. Ağaçtan ve sazdan. İnsanlar hayvancılıkla 3-4 aile geçinirdi burada. Kardeş kardeş. Babamlar, amcamlar, dedemler. İşte şu atın olduğu yerlerde sayanın taşları duruyor daha. Böyleydi. Burası da kulübe. 3'e 2 gibi bir şey. Fırrık ne oldu? Bakalım bakalım. İşte bu. Geceleri burada geçiriyorum. Hoppa. Yağmurda eğer bu atın eğeri fazlaca ıslandı. O yüzden kurumaya bıraktım bunu. Şimdi ateşi kontrol edelim. Hayvanların yanına geri gidelim. Oy. Ateşi kontrol ettik. Bir bardak da çay aldık. Keçilerin bir kısmı da burada ekili asıl var. Yulaf yani. Yulaf ektik. Tazeyken yedireceğiz hayvanlara. Dölde yedirmeyi düşünüyorum. Döl dediğim doğum zamanı yani. Hayvanlar doğurunca yakınlarda. Ama biraz daha büyümesi lazım açıkçası. Şöyle bir karış falan olması lazım. Yer yer güney taraflarda bir karış olanlar var ama düz yerleri o kadar yok. O kadar olmadı düz yerleri. Birkaç gün lodos falan esse olur.
Ama henüz esmedi. Şu an acı poyraz esiyor. Buraya çıkınca acı poyrazı alıyoruz tabii. Bu ilk doğuracak postalardan birisi. Damgalı. Hafif kahverengilikleri var boynunda ve ön ayaklarının orada benek şeklinde. Ota sarmaya başladılar biraz pamuk yedikleri için. Önce yaprak sonra çimen yemek istiyorlar. Böyle. Şimdi yavaş yavaş köydeki sayaya gideceğiz. Yavaş gitsinler değil mi? Lapır lapır hızlı hızlı gitmesinler. Böyle önlerinde duracağız. İşte 2 dakika sürmedi, başlarında durmadım. Hemen asıla girivermişler. Ocak başına hemen sobaya odun attım 2 tane. Kulübedeki ateş sönmesin diye. Hiç değilse kor kalsın da yakması kolay olsun. Ama nerede? Başından ayrılınca hemen zarara. Eyvah. Bakalım bu kırça. Evet. Boku bozulmuş. Yani tane tane değil dışkısı. Bağırsaklarda problem olduğuna dalalet. Ona tedavi yapmamız gerekecek. Birkaç günde kapalı bakabiliriz aslında. Öyle yapalım.
Köye yaklaştık. Şimdi yem yiyeceklerini bildikleri için patır kütür köydeki sayıya doğru geçecekler. Geri kalan yok gibi. Bütün sürü yürüyor gibi. O halde biz de yürüyelim. Köy burası. Kavakalan köyü. Pek bir nüfus yok. Hayat öldü. 3-5 tane yaşlı yaşıyor. Bir de genç ben varım. Yani ben de o kadar genç değilim ama onların yanında epey genç kalıyorum. Ortalamayı çok aşağı çeken benim yani. Kışları 11-12 hane insan oluyor. Tam bir mahrumiyet bölgesi burası. Burası bizim saya. Bu arazi benim babaannemin babasının, Rus Hasan diyorlar. Harpte Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslarda 7 yıl esir kalmış. Sonra babamın babası dedem burasını satın almış. Öyle boş bir yerdi. Tabii ben buraya saya yapınca kıymete bindi de. Şimdi burayı bana vermiyorlar. Çıkmık yapıyorlar da. Öyle. Köy içinde ve dediğim gibi çok çamur oluyor. Çamur olduğu için sıkıntılı. Bu ağaç karadut. Çok güzel dut yapar. Herkese yediririz. Ot kafesi aynı zamanda yemlik. Tabii küçük biraz tamir istiyor artık. Tahtaları bayağı gitti. Bir iki elden geçirdik. Şimdilik bu kış bizi idare etsin diyoruz. Bak çaya ne kadar çamur. Gördün mü? Şu karşısı benim sağımhane. Evet, tüm nüfus geldiğine göre şimdi kapıyı açacağız. Ve hayvanlar yeme abanacak. Aha da bir tane kalmış, dereden geliyor. Bak. Gel gel. Herkes gelince açalım kapıyı. Şşt, şşt, şşt. Bana bir yol ver.
Evet, aceleniz çok değil mi? Şşt, şşt, şşt. Dur. Kaç. Kaç kaç. Kırça kaç. Yamuk kaç. Hoppa. Aha da. Sürü patır kütür girdi. Evet. Kızlarımız burada. Arpa yiyorlar. Karanlık değil mi içerisi? Pek bir şey görünmüyor olabilir ama böyle. Yiyin gari. Bu arkadaşlar bakım nedeniyle buradalar. Şu karşıda gördüğünüz bu burma. Bu ikisi dişi. Bir erkek, iki dişi. Burada özel bakıma çekildiler. Bu çamurları böyle kazıyacağız. Buradan. Kazıyacağız, kazıyacağız, el arabasıyla atacağız. Baksana şu çamura. Bahçe yeri. Gevşek toprak. Saya yapılacak yer değil. Elektriğe aldandı babam. Burada elektrik var diye. Ben çayırda olsun istemiştim ama her zaman da mantıklı sonuca ulaşamıyoruz. Kapıyı kapatalım. Şöyle. Eyvah be ya. Baksana bunu da vura vura bozmuşlar. Şimdi ben ona ufak bir tamir çekeyim. Bu dil buraya geçmesi lazım. Ama gel gör ki kapı bir tık bozulmuş. Hadi bakalım Orman, kolay gelsin. Kolay gelsin tatlım. Yine iş çıkarttı kızlar sana. Ha bak yapak. <laughs>